Hanımlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte nazar boncuğu oyasından yapacağız. Çok seviyorum ben bunu. Yani çok da güzel duruyor yazmada. Bebek yüz örtüsü için falan da güzel, çok güzel duruyor böyle sıralı şekilde. Günlük kullanım için de iyi. Bebek yüz örtüsü olarak da çok güzel, çok tercih edilen bir model. Hep birlikte bugün bu modeli yapalım. Şimdi önce yazmamı göstereyim size. Hep çok merak ediliyor çünkü yazmalar ne, yazmaların modelleri ne diye. Bu Reyyan'ın sarısı arkadaşlar hanımlar. Böyle hardal rengi, hardal sarısı aslında. Kodu neyi tam bilmiyorum şu an poşetlerinden çıkarttığım için.
Hardal rengi.
Evet, hardal rengi. Hardal sarısı.
Hardal sarısı.
Evet. Böyle bir sarı rengi. Bunun için yazmanın kendi renginde ip kullandım ben. Bu renk. Bir de be- beyaz kodlarını bilmiyorum. Benim iplerimin kodları olmuyor çocuklardan dolayı. Bir de saks mavisi.
Anne saksı mavisi var mı onda?
Ama bu beyaz yerine, evet. Ama bu beyaz yerine arkadaşlar açık mavi de kullanabilirsiniz. Hani sarı, açık mavi ve saks mavisi şeklinde. Ama ben beyaz kullandım. Daha belirgin olsun istiyorum. Bu şekilde. Şimdi hep birlikte nasıl yapıldığına bakalım. Arkadaşlar şimdi ben arası için altı tane zürafa yapıyorum. Ama siz ara boşluğunu istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Benim için altı tane gayet yeterli. Şimdi yedinci zürafa yapıyorum. Ve sonra modelimizin alt kısmını koyalım hep birlikte.
La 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 la.
Şimdi biraz sessiz olur musun anneciğim?
Tamam.
Şimdi şöyle pırpır yapacağız. Üstüne geçeceğiz. Tekrar alta ineceğiz. Bunlara ne deniyor ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben iğne oyasını kendim öğrendiğim için terim olarak bir bilgim yok iğne oyası terimleri hakkında. O yüzden terimlerin ismini söyleyemeyeceğim ama küçük bir pırpır yapıyoruz. Bu şekilde yakından da göstereyim. Sonra içine batıyoruz. Sonra biraz uzun bırakıyoruz bacak kısmını. Aşağı iniyoruz. Bu şekilde alt kısmı. Bundan üç tane aynı zürafanın içine yapacağız. Bu şekilde ikinciyi yaptım. Ve üçüncüyü yapacağım şimdi. Çok zor bir model değil ama çok güzel bir model. Özellikle dediğim gibi bebek yüz örtülerinde arkadaşlar çok güzel oluyor. Çok sevilen bir model. Ben de çok beğeniyorum.
Evet.
O zaman çok güzel ama günlük kullanım için de gayet hoş bir model.
Şimdi bu şekilde aynı zürafanın içine üç tane pırpırımızdan yaptık arkadaşlar. Şimdi yine altı tane zürafa yapıp tekrar yedinciye modeli kuruyoruz. Şimdi ben yedinci zürafayı da yapayım, bırakayım ipimi. iki. İp geçişlerini genelde ben arkadaşlar bu zürafalarda falan yapmıyorum. Çünkü buralarda ipler belli oluyor. Kestiğimiz ve bağladığımız ipler. O yüzden ipleri genelde ben bu çiçeklerin altında kesiyorum. Yani yedi, yedi, altı zürafa yapacağım. yedinciye çiçek yapacağım ya. yedinci zürafayı da yapıp ipimi öyle kesiyorum. O kesik olan ipi de bu çiçeğin altında kaybediyorum. O şekilde hiç geç ipleri nerede bağladığınız belli olmuyor. İp bağlama yerlerine özellikle dikkat edin. Zürafalarda, yani bu ara oyalanda, yoksa bu alt tabii ki zürafayı yaparken ipler bitiyor. Onu yapmak zorundayız. Onda demiyorum. Sadece üst kısımdan iplerinde iplerin görünmemesi için iplerinizi kesin. Saklayabileceğiniz yerlerde kesin. Ben o şekilde yapmaya çalışıyorum. Şu şekilde anlatayım mesela. Şimdi altı tane zürafa yaptım. yedinciye çiçek yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi mesela ipim bitince arkadaşlar buraya kadar getiriyorum. Burada kesiyorum. Burada bunu böyle koyuyorum çiçeğin altına. Diğer zürafa, diğer ipimle de başlıyorum. Çiçeğin altında ipim kaybolmuş oluyor. Yani çiçeği, ipleri bağlarken ip bağlantı yerlerim belli olmuyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben genelde o şekilde yapıyorum. Şimdi üst kısmına geçelim hanımlar. Üst kısmı içinde şu şekilde göstereyim. Yakın çekim yapalım. İpimi keseyim. Şimdi iki tane üst üste pırpır yapacağız. Şöyle göstereyim, yakından bakabilirsiniz. Şimdi şu şekilde bir pırpır yapıyoruz. Şöyle de sıkayım, göstereyim. Şimdi bunu da üst tarafından atlıyoruz. Ama her zaman bu atlamalarda hanımlar ipinizi her zaman iğnenizle ayarlayıp öyle sıkmaya gayret edin. Çünkü rastgele sıkarsanız istediğiniz boyutlarda olmayabiliyor. Bu şekilde. Hı. İpinizi her zaman ayarlamaya çalışın. Netleştireyim bu şekilde. Şimdi beyaz rengine geçeceğiz. Beyazdan da üç tane yapacağız. Sonra üç tane de maviden yapacağız. Şimdi hanımlar beyaz ipimi bağlayacağım. Fazlalık ipimi de her zaman kesiyorum ben. İp görüntüsünü istemiyorum çünkü sevmiyorum ip görüntüsünü.
Şimdi şu şekilde yine atlayacağız. Bu atlama kısımlarını dediğim gibi ipinizi hep elinizle düzenleyerek çekin. Rastgele çektiğinizde çünkü tam denk düşmeyebiliyor. Bir sağ tarafa, bir sol tarafa, bir sağ tarafa, bir sol tarafa olacak şekilde. Bu şekilde iki oldu. Şimdi de üçüncüyü yapalım. Bu şekilde de üç tane oldu. Netleştireyim. Hı. Bu şekilde de üç tane oldu. Şimdi üç tane de mavi renkten yapacağız arkadaşlar. Evet hanımlar, şimdi beyaz renginde bitirdim. Mavi rengine geçeceğim. Geçmeden önce bu modelle alakalı bir bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi beyazı burada bitirince mavi ipi burada değil de bu tarafta başlayın. Çünkü iki tane düğüm böyle boş düğüm yan yana gelince çok aralık oluyor. O yüzden ben bu model için düğüm, mesela bir önceki ipim nerede bittiyse bir sonraki ipi diğer tarafta bağlıyorum. Bence yani benim fikrimce öyle daha güzel oluyor. İpler arasında fazla boşluk kalmıyor. Size de tavsiye ederim. Şimdi mavi ipimi bağlıyorum. üç tane beyaz yaptık arkadaşlar. Şimdi üç tane de mavi yapacağız. Fazlalık kısmını kesiyorum. üç tane de mavi yapacağız. Sonra modelimiz bitecek. Aslında çok zor bir model değil ama sıralı olduğu için biraz bitmesi zor olabilir. Ama yapım olarak zor bir yapımı yok. Sadece ip atlatıyoruz sürekli. Şimdi ikinciyi yaptım. Böyle elinizde de her zaman iplerinizi düzenleyin arkadaşlar. El ütüsü her zaman güzel olur. Normal ütü yaparken kolaylık olur. iki ve sonuncu da üçüncüyü de yapıp fiyat hakkında bilgi vereyim. Hı. Bu da üç. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim siz için, netleşti galiba. Hı. Bu şekilde modelimiz. Nazar boncuğu modeli çok güzel. Özellikle dediğim gibi bebek mevlüt, bebek yüz örtülerinde çok güzel oluyor arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi bunlar ütüsüz olduğu için biraz oynama yapmışlar ama el ütüsünü her zaman yapın elinizle. Bu şekilde çok güzel bir model. Benim de çok hoşuma gidiyor. Fiyat olarak da arkadaşlar şimdi bu şekilde bir yazmayı, yani ben yap, ya bunu devam etmiş olsam bu şekilde dört yüz elli beş yüz T L'den aşağı yapmazdım arkadaşlar. Ne kadar kolay gibi görünse de sıralı bir oya zor. Bir de iğne oyası yapması zor arkadaşlar. E, çok fiyatımı çok bulanlar var. Tabii ki de fikrinizi her zaman söyleyebilirsiniz. Eleştirilere her zaman açığım. Ama dediğim gibi saygı çerçevesi içinde söylerseniz Çok memnun kalırım arkadaşlar. Fiyatlar hakkında yorum yaparken saçma sapan yorumlar yazmayın lütfen. Herkesin kendi bir işi var, emeği var. Onun illaki bir maliyeti olacak. Bugün bir yazma olmuş doksan lira arkadaşlar. Buradaki tuhafiyelerde, sizin orada ne kadar bilmiyorum. Burada doksan lira. O yüzden herkes illaki emeğinin karşılığını almak isteyecektir. Bu şekilde arkadaşlar, fiyat konusunda da bilgi verdiğime göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izleyen, destekleyen herkese de teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa da hanımlar, bu oyayla ilgili sorularınız olursa da bu videonun altındaki yorum kısmına ya da Instagram'ın D M kısmından direkt mesaj atarak sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum vakit buldukça. Tabii ben de normal işlerim var, el işim var. Sürekli sayfada da olamıyorum. Gördüğüm zaman her konuda bilgi vermeye çalışıyorum. Beni izlediğiniz ve destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler hanımlar. Görüşmek üzere.